İncelensin arkadaşlar. Aymira Koçaklı araştırılsın. Araştırılsın ki ne kadar temiz bir ticaret yaptığını tüm Türkiye görsün. Ee, sevgili dostlar, MASAK ve Vergi Dairesi'ne sesleniyorum buradan. Beni araştırmanızı rica ediyorum. Biliyorum ki tek tuşla siz benim yedi ceddime kadar ulaşıp e, benim aslında ne kadar temiz bir ticaret yaptığımı gördünüz bile. Bundan dolayı hiçbir haber sayfalarında benimle alakalı paylaşacak bir şey bulamıyorlar. Sadece her ay beş tane şube açıyor, nasıl açıyor diyorlar. Hadi nasıl açtığımı size anlatayım. Öncelikle ben yirmi milyon, otuz milyon, kırk milyonu şube vermiyorum. Ortalama bir rakam olarak üç üç buçuk milyon arasında biz şube teslimi yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Cihazını koyuyoruz, inşaatını yapıyoruz, dekorasyonunu yapıyoruz, malzemesini koyuyoruz, eğitimini veriyoruz, personel desteği sağlıyoruz, tabelasına kadar asıyoruz ve bundan sonraki süreçte e, personelin eğitiminin devamlılığını, e, efendime söyleyeyim personel desteğini, malzeme stoğunun desteğini biz sağlıyoruz. Bu bir. Yani anlayacağınız bu işi hakkıyla yapabilecek olan insanlar belli bir miktar para ödüyorlar ve biz onlara bu yolda tam destek bir şekilde devam ediyoruz. İlk defa bir güzellik merkezi sahibesinden bunları duyuyorsunuz. İncelenmek istiyorum. Ödediğim vergilerim, e, kestiğim faturalarım, aldığım faturalarım ve lütfen ödediğim maaşlarım, e, yatırdığım sigortalarım, bunların hepsi incelensin. yirmi beş yaşındayım. yirmi beş sene boyunca ne benim şahıs şirketimin, ne limited şirketimin, ne şahsıma, ne aile bireylerime, ne yakınlarıma yurt dışından hiçbir şekilde para giriş çıkışı olmamıştır. Türk milletinin e, adalet duygusuna ve devletimin adalet duygusuna güvenerek dimdik bir şekilde bu kameranın karşısına çıktım ve diyorum ki beni inceleyebilirsiniz. Ben tertemiz ticaret yapan, bugüne dişiyle tırnağıyla gelmiş Aymira Koçaklı Yaşam Merkezleri'nin sahibesiyim. Ben bu salonda yattım kalktım. Bana çok garip geliyor. Herkes incelensin. Helikopterleri var. Milyarları var. Milyar dolarları var. Nasıl oluyor? Ben de tırnak yapıyorum. Ben de ipek kirpik yapıyorum. Ben de cilt bakımı yapıyorum. Ben hiçbir açılışıma korumayla gitmedim. Benim villam yok. Benim veya villamın önünde bekleyen korumalarım yok. Benim yanımda emanetle gezen adamlar yok. Benim öyle milyonlarca satılan ürünlerim de yok. Neden? Çünkü ben ne kimyagerim, ne eczacıyım, ne bu işten anlarım. Herkes bildiği işi yapacak. Ben bir güzellik uzmanıyım. Bu işten anlarım ve bu işten yürür giderim alnımın akıyla. Herkes bildiği işi yapsaydı şu an kimse bu durumda olmazdı zaten. Bana güvenen ve beni en başından beri takip edip destekleyen takipçilerim, Allah sizlerden binlerce kez razı olsun. Sizleri hiçbir zaman utandırmayacağım. Hiçbir zaman ah Aymira'ya da çok üzülüyorum dedirtmeyeceğim. Allah'ın izniyle benle her zaman gurur duyacaksınız. Doğruluğumla, dürüstlüğümle, sosyal medyaya girdiğim günle hala aynıyım. Hala aynı kıyafetlerim var. Hala aynı önlüğü giyiyorum ve hala aynı önlükle ter akıtıyorum.
Çalıştığım tüm firmalara, beni tanıyan herkese, bütün şubelerime Aymira Koçaklı kimdir, ailesi kimdir diye sorun. Beni paylaşan haber sitelerinden, haber kanallarından birçoğunda annemin ve babamın röportajları bulunmakta. Ticari hayatlarındaki e, ülkemize sağladığı faydalardan dolayı kanallardan gelip annemle babamla ticaretleri hakkında yaptıkları röportajlar, teşekkürler ve minnetleri. Bu haber kanalları beni paylaşırken acaba siz bir, beni araştıracaksanız önce bir kendi haber kanallarınızdaki arşivlerinize bir gidin. Duygu Yaman Koçaklı'ya, Murat Koçaklı'ya bir bakın. Annem ve babam, atam, e, anam, Allah binlerce kez razı olsun, beni dürüst, namuslu ve haddini bilen bir evlat olarak yetiştirdiler. Ben Türk halkının bir genç kızıyım. Öyle şeylerle işim olmaz. Tabii ki yine halkın takdirine kalmıştır. Ama ben burada kıpkırmızı oldum bu kendimi anlatmaya çalışırken. Hiçbir şeyden korkum yok. Herkes istediği yerde istediği gibi paylaşabilir. Ama şuram acıyor biliyor musunuz? Tertemizim, incelenmek istiyorum ve beni severek takip eden herkesin karşısına geçip sizi yine utandırmadım demek istiyorum. Teşekkür ederim.